Öncelikle merhabalar. Akçaabat'ta bu yaş olayı, Akçaabat dolmuşlarındaki bu yaş olayı nedir? Bununla ilgili bir şikayetiniz var mıdır? Bununla ilgili görüşleriniz nelerdir?
Öncelikle durağımıza hoş geldiniz. Bize de bu imkanı tanıdığınız için size ayrıca teşekkürler ediyoruz. Şöyle bir olay oldu. Bizim Trabzon'daki Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Ulaşım Koordine Merkezi, yani UKOME kısa adıyla bir karar aldı geçen ayki UKOME toplantısında. Alınan bu karar gereği araçlara bir yaş sınırlaması getirildi mevcut araçlarımıza. Alınan kararda bizim hiçbir yerden haberimiz yok. Yani bizden gelip kimse görüşmedi. Durumunuz nedir? İşte bu dönüşümü, bu değişimi yapabilecek misiniz? İşte bu ekonomik şartlarda, ağır ekonomik şartlarda, faiz oranlarının %45-50 bantlarında olduğu bir dönemde araç değişikliği yapılmasını işte şoför esnafına dayatmak bana göre çok yanlış bir karar. 12 yaşı 15'e çektiklerini söylediler. İşte 15 yaş araçlarda sınır olacak. Bir de bir yıl içinde araçların değişmesi lazım. Üstelik artı bir de şey var. Eğer 2 yılda mesela o 2010 model bu yıl alsan bir dahaki sene yaş düştüğü için tekrar araç değişme durumunda kalıyorsun. Yani bu demek oluyor ki bizim yani en az bir yani 10 sene, 7 sene, 5 sene, 5-10 sene arası bir araç sürmemiz için 2015 ve yukarı model araçlar almamız lazım. Piyasada baktığımızda bu araçların değeri 1,5 trilyonların üzerinde. Sıfıra girsen 2-2,5'u buluyor araç modeline göre. Tabii ki bu şartlarda bizim bunu yani bu işi dönüşümü yapma şansımız yok. Yani resmen bize artık yani bu işi bırakın mı denmek isteniyor, bunu bilmiyoruz. Bununla ilgili girişimler yaptık. İşte Büyükşehir Belediye Başkanımıza gittik, konuyu arz ettik kendilerine. Yalnız bu işi alttan yapıp başkanın önüne getiren arkadaşlar, görevli arkadaşlar piyasadan bir haber. Zaten bize gelip kimse bir şey sorduğu yok, ettiği yok. Trabzon'daki en büyük durak biziz minibüslerde. Yaklaşık 190 küsür aracımız var. Diğer ilçelerin toplamı kadar araç var benim durağımda. Ve bir kişi gelip biz arkadaşlar biz böyle bir şey düşünüyoruz. Ne diyorsunuz? Yani yapabilir misiniz? Faiz oranları çok uçuk seviyede. Yani ne yapalım, ne edelim? Bize hiç fikir danışmadan kendi kendilerine bir karar aldılar. Yani oturdukları bürolardan yönetiyorlar Trabzon trafiğini. Onun için böyle bir yanlış bir karar alındı. Biz de söyledik ki kardeşim madem böyle bir yanlış karar aldınız en azından 2007 modelle 2015 model arası ve üstü modellerin zaten araçlar aynı araçlar. Kasalar aynı. Sadece model farkı var. Kliması var, her şeyi var. İçi dizaynı son derece uygun yani.
En azından dedi ki 15-18 yapalım da bu 2007-2008 model araçlar da bundan faydalansın. Zaten benim durağımda şu an yeni kasa araçların hep yani %90'ı 2007-2008 model. Adam daha yeni araba almış. Esnaf kefaletten kredi çekmiş. 2.90'la esnaf kefalet veriyor bu krediyi. Bir sürü arkadaşımız daha yeni araba aldı. Şimdi bir sene olmadan tekrar araba değiştirecek. Yani resmen adama diyorlar ki köyünü möyünü sat, gel burada çalış veya bu işi bırak deniyor yani. Bu o anlama geliyor. Yani böyle bir karar alınırken insan alana sahaya inmez mi? Gelip burada insanlarla fikir alışverişi yapmaz mı? Bizden bu ekonomik şartlarda yani bu şoför esnafından şu anda böyle bir şey istemek bana göre çok yanlış bir karar. Bu şehri yönetenler, bu şehri idare edenler herhalde başka bir şehirde mi yaşıyorlar bilmiyoruz yani. Bu tabana bir inmeleri lazım. İnsanlarla gelin burada bir konuşun. Burada insanlar evine ekmek getiriyor bu ekonomik şartlarda. Zor şartlarda. Vergi veriyor. Can pulu verdik deprem var diye 2 defa. Geçen yıl 4 defa. Yani devletimize yardımcı olduk. Biz yardımcı oluyoruz. Yanımızda şoförler çalışıyor. İstihdam sağlıyoruz. Vergi veriyoruz. Bağkur ediyoruz. SSK, sanayi zaten bir şey kazandığımız yok. Tabii ki bizler de isteriz son model arabalarda işte klimalı araçlarımız olsun, son model olsun, yeni olsun. Tamam, bunu biz de istiyoruz ama bunu yaparken biraz gerçekçi, realist olmak lazım. Yani bunu yapabilir miyiz, yapamaz mıyız? Ben de isterim havuz evde durmayı ama param olmadığı için ben duruyorum apartman dairesinde. Yani bu insanlardan bunu isterken olur mu olmaz mı, bu yapılabilir mi? Bunu araştırmadan karar aldım. Ben karar aldım. Tamam, aldın karar. Uygula bakalım nasıl uygulayacaksın? Uygulama şansı yok ki bunun. Onun için bu kararın bir an evvel düzeltilmesi lazım. İnsanların huzuru kaçtı burada. Yılbaşından beri bu iş konuşuluyor. Adam araba almış 2 ay önce. Şimdi aynı araba, yani şu an resimleri yanımda yok. Çıktığımızda durakta bakabilirsiniz. Arabalar yan yana çekilse kasalar her şey aynı. Yani bu adamı bir daha borca sokmanın bir alemi var mı? Yok ki. Hiç gerek yok yani. Onun için biz diyoruz ki bu kararın tekrar gözden geçirilmesi lazım. Yanlış bir karar bu. Yanlış bir karar alındı. Bu kararın bir an önce düzeltilip bu insanların mağduriyeti giderilmesi lazım. Yapılabilecek kararlar alması lazım bizi idare edenler. O bizi de idare edenleri biz seçiyoruz. Bizim oylarımızdan oraya geliyor. Meta zorla iş olmaz yani. Onun için biz isteğimiz bu yani. Bize bu konuda başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere UKOME'deki yetkililer arkadaşlar da bu alınan yanlış kararı düzeltmesini rica ediyoruz kendilerinden. Bu iş çünkü farklı boyutlara, farklı şeylere gider yani. Çünkü bu insanların ekmeğinden bu dönemde oynamak çok mantıklı gelmiyor bana. Bu konudan eminim ki bu ülkemizi yöneten devlet büyüklerimizin haberi yoktur. Haberleri olsa onlar da bu şoför esnafından yana tavır koyarlar diye düşünüyorum.